Oyuna devam edelim. Çok susadık. Plastik toplamaya devam. Ay. Ay, öleceğiz. Vallahi ısırdı. Hiç acımıyor zaten. Aa, o manyak adadan var. İstemem. Uzak dursun. Ben gemimi genişletmek istiyorum biraz. Aa. Aa, öyle suyun içindeyken balık gelse beni ısırır mı acaba? Suyun içinde kaldım diye. O fırsatı kaçırmaz. Yapar gibime geliyor. Şu kısmından yanaşsak ama benim e, plastiğe ihtiyacım var. Ağaca değil henüz. Hoppa. Evet, şu aradaki yerleri kapatmam lazım. Tamam. O kayalık gibi bir şey mi? Diğer tarafında hayat vardır onun. Bu böyle ortada kaldı. Olmadı. Şunu alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Hı. Sonra bu şekilde devam ettirelim. Vallahi ısırdı. Aa, şu ne biçim bir yer? Bir dakika, oraya bakmam lazım.
Manyak adamı. Ok yay yapmam lazım. Onu da biliyorsunuz. Yapınca ölüyorum. Orası neresiymiş bir bakalım. Kuş uçuyor mu? Bana orası gibi geliyor ama ne yapsak, çıkıp baksak mı? Evet evet öyle bir ada. Geldik. İndir. Gene mecburen ok veya yapacağız. Gidelim adaya gidelim. Bir şey olacak olursa kaçarız. Çıkamadım ya. Şuradan. Bilmiyorum da yani eğer karşıma bir o manyaklardan çıkarsa kendimi ee, suya atacağım. O ne? Tavuk. O tavuğu koruyanlar var mıdır acaba? Bak ben tavuğa bir şey yapmıyorum, tamam mı? Düştüm. Saldırmayın bana. O manyak kuş var.
Şuradan ağacı alsam. Şu an çok gerginim. O kuş da tamam da şey korkunç. Yaban domuzu. O da bu kadar üstlerde yaşamıyordur herhalde. Kuş burada. Şöyle kıyıdan kıyıdan yanaşalım. Temiz suyu dolduralım. Yemek alalım. Sanırım tamam. Bak gene şimdi ok yaptık ama başımıza bir şey gelmese bari. Nasıl tırmanıyorum? Dışarıda nasıl görünüyorum? Ha. Eyvah. Ay. Neredeyim ben? Ah, dikkatli olmam lazım. Şu an çok tırsıyorum. Onu almayacağım. Saldırmaz değil mi bana? E, bana saldırmıyor. Bana saldırmayana ben hiç saldırmam.
Burada bir şey var. Bunları bir toplayalım. Loot var. Burada bir şey yapmaya çalışmışlar. Kendilerini korumaya falan çalışmışlar herhalde. Şu ağacı alayım. O kuştan var. Onun uçma alanı neresi acaba? Buralara gelir mi? Galiba şu an taş almaya gitti o. Kaç. Geliyor mu? Ne yapıyor? Bunları atayım. Oy. Aa, ananasları unutmuşum. Dikkatli ilerlemem lazım. Hatta şununla şunu yan yana koyayım.
Buraya bakayım. Burada bir şey yok. Bu hayvanı nasıl öldüreceğiz ya? Şuraya saklansam olmuyor mu? Ne var aşağıda? Ben oradan mı geldim? Bunu nasıl öldüreceğim ben ya? Of. Bakayım. Benim aşağı inmem lazım. O kuş nerede? Şu tarafa gideyim. Orada yapacak pek bir şey kalmadı sanki ama ağaç alayım.
O kuş nasıl öldürülüyor? Fetihler devam. Bu kuş nasıl öldürülüyor bilmiyorum. Ama o beni öldürecek bu gidişle bir daha. Defalarca öldüm zaten onun yüzünden. Şurada garip garip hayvanlar var. Şunu at. Ay indi. Şunu al. Hii, gelmiş. Gelmiş. Suya insem. Buradan mı gideyim, ne yapayım ya? Bela oldu başıma. O oradayken ben buradan gideyim. Kafamız yarıldı. Gerçekten de yarıldı. Evet, böyle sürüklenelim. Tamam, kurtardık. İlerleyelim bakalım. Şundan eritelim. Neredeydi o? Şu. Bunun için ahşap isteyecek. Yayınımıza burada son verelim. E, çünkü benim loot yapmam lazım. Sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Yeni bir şeyler bulursam zaten gösteririm ki herhalde bulmam. Çünkü loot yapmam lazım benim. Sadece plastik ağırlıklı ilerlemem lazım. Ee, yayını kaçıranlar için ya da özet kısımlarını izlemek isteyenler için YouTube kanalımıza davetlisiniz. Instagram kanalımızdan da bizi destekleyip takip edebilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.